Kendin kaşındın. İyi deneme.
Spike C'de düştü.
Git başımdan. Ultim hazır. Bay bay.
Dolduruyorum.
Buldum. Göz kırptı. Ultim hazır. Bitti. Geri bas. Kaybol. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
İndi. Dikkat dikkat.
Spike ortada düştü.
Burada kuralları ben koyarım. Kafalara dikkat. Vefat. Ultim hazır.
Spike B'de düştü.
Bakalım. Öldü. Yanla. Öldü. Dolduruyorum. Burada kurallar.
Lan nasıl ölmedi? Canı yok.
Bakalım.
Spike ortada düştü.
Git başımdan.
Ne oğlum, ne yapıyorsun amına?
Git başımdan.
Gir gir gir, A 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 gir.
Ultim hazır. Senin için. Dolduruyorum. Vefat. Kafalara dikkat. Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Göz kırptı.
İşe yarayacağını mı sandınız? Savunucular kazandı.
Hadi görüşürüz.
Kafalara dikkat. Ay öldür. Görevin daha bitmedi.
Geldiler geldiler. Ulti. Neon ulti.
Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda ne var?
Bu kadar bu kadar.
Lan. Heaven kanka, İngilizce yok mu?
102 102 canı yok 102.
Kendini kör et.
Hadi bakalım.
Spike yerleştirildi.
İyileştiriyorum. Çekilin yolumdan.
Pil bitiyor. Sırada yük. Hadi bakalım. Kaybol.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört. İş tamam. Lütfen kimse...
Jet oradaymış, görmedim. Chamber da oradaymış.
Öldü. Hızlı hızlı. Çok yavaşsın. İyi deneme.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Acıdı mı? Ultim hazır. Git. İyi deneme.
Merhabalar.
Biri düştü. Bay bay. Hadi bakalım. Hızlı hızlı. İşi bitti. Görev. Geri bas. Git başımdan.
Merhabalar.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Ben kaçar. Aferin sana.
Bir düşman kaldı.
Görüşürüz.
Lan en arkandayım. Gerizekalı mısın?
Düştü.
Düşman yerde.
Gözlerini kapatalım.
Ne gibi kahpelere inat yaşıyoruz işte.
Tabii gerizekalı.
Ben kaçar.
Pingimi görmeyince konuşuyor.
Ya konuşma. Konuşma.